Haydi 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 vira, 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 haydi. Haydi.
Hayde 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 vira, hayde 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 vira, hayde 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 vira, hayde hayde
Selamun aleyküm, aleyküm selam Vedat köpekleri.
Eceline mi sokun? Defol git.
Ula sahibiniz sizi benim gibi bir delinin insafına bırakmış. Siz hala bir gayda bir gayda.
Bas git. Vurdurma kendini.
Ha, vurdurtma demişken ben de tam onu diyecektim. Vedat iti hanginize Necip'e vurdurttu lan? Ya da hanginiz Vedat'ı onu vurmaya götürdü? Cevap! Ula illa şenlik istiyorsunuz ha. Tamam köpekler. Şenlik bizim işimiz.
Ya sen deli misin?
He, deliyim. Ama biliyorsunuz artık ha. Ben çok sıkıldım bu sorudan. Sıradakini birinizin ağzına sokacağım. Hiç kıskanmayın, hepinize yetecek kadar var. Şimdi, hanginiz Necip'i öldürmeye gittiniz? Hanginiz Necip'in cesedini benim abimin arabasına koydu? Ha bu arada, yok ben bilmiyorum, haberim yoktu, ben yapmadım gibi cevaplar geçerli değildir. Biriniz susarsanız hepiniz patlarsınız.
Bilmiyorum. Biz yapmadık. Vedat Bey kaçınca sabah ayrılan birkaç kişi oldu. Belki de onlardan biri yapmıştır.
Ula ben size az önce bilmiyorum cevap kabul etmiyorum demedim mi? Hı? Peki, benden günah gitti. Şimdi ben üçe kadar sayar, iki dedikten sonra ha bu bombayı ortanıza fırlatırım. Artık kimin elinde kalırsa. Bir,
Yapma ne olur.
iki.
Vallahi bilmiyoruz.
Rüstem!
Hanginiz lan Rüstem?
Rüstem burada yok. Sabahı dahi beklemedi. Dün gece toparlanıp gitti.
Bence Rüstem sensin.
Yemin ederim değilim. Yeter dur. Rüstem dün bütün gün dışarıdaydı. Bir ara lavabonun önünde gömleğinin kollarını yıkarken gördüm. Kan lekelerini çıkarmaya çalışıyordu.
Ula bana bak. Eğer bana yalan söylüyorsan, ha bu cesedine pamuk yerine bu bombayı tıkarım.
Yemin ederim doğruyu söylüyorum. Benzer Rüstem yaptı.
Rüstem. Şimdi o Rüstem'in seceresini dökün bakalım bir bana.
Şimdi mikrofon sende.